Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir soru bir net serimizin on yedinci sorusuyla karşınızdayım. Bu sorunun çıkma olasılığını yüzde doksan olarak belirledim. Çünkü arkadaşlar bu sene parabolden kesinlikle bir soru bekliyorum. Direkt bir soru bekliyorum. Hemen sorumuza geçelim. Yukarıda tepe noktası T dörde yirmi olan bir parabol verilmiştir. Buna göre taralı bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Taralı bölgelere baktığım zaman iki tane üçgen görüyorum. Bir tanesi dik üçgen, diğeri de arkadaşlar normal bir üçgen ama yüksekliğini de bulabilirim. Tabanını zaten biliyorum. Şimdi burada iki şey bileceğim. Bir tanesi tepe noktası verilen parabolün denklemini bulma. Bakın tepe noktası verilen, hemen şuraya yazıyorum. R'ye K fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formülüyle bunu bilmem lazım. Bir de arkadaşlar parabolün y eksenini kestiği noktayı bulmak için x gördüğüm yere sıfır yazarsam f sıfır eşittir y eksenini kestiği noktayı bulmuş olurum. Bir de parabolün tepe noktasının r'si, r'si arkadaşlar nedir? Simetri ekseni. Eksenidir. Simetri ekseni ne demek? Parabolün kollarını eşit mesafede böler. Yani tam dört noktası simetri ekseni olduğu için parabolün kollarını eşit mesafede. dördün eksi bire olan mesafesi beş birimse dörtten diğer kola olan mesafede beş birim olmak zorunda. Yani tam bu kökü rahatlıkla bulabilirim. dörde beş eklersem burası dokuz olur. Yani şu aradaki mesafe beş birim olacak. Bakın o zaman şu dik üçgenin arkadaşlar kenar uzunluklarını biliyorum. Alt kısım beş birim, üst kısımda tepe noktası dörde yirmi ya arkadaşlar. Şu dik, dik üçgenin dik kısmı da yirmi birim oldu. O zaman bunun alanını bulursam buna A bir diyelim. A birin alanı yirmi çarpı beş bölü ikiden elde ettim? elli elde ettim. Bunu buldum. Şimdi geldim diğerine. Öncelikle parabolün e, y eksenini kestiği noktayı bulmak için bir kere denklemini bulmam lazım. Öncelikle şu parabolün denklemini bulalım. Fx eşittir baş katsayı a çarpı x eksi tepe noktası dörde yirmi. Peki e, bu a'yı nasıl bulacağım? Herhangi bir noktayı biliyorsam getirip yerine yazarım. Örnek veriyorum. Eksi bire sıfır noktası. Yani x gördüğüm yere eksi bir yazdığım zaman sonucun sıfır olması gerekiyormuş. F eksi bir eşittir a çarpı eksi bir eksi dördün karesi artı yirmi eşittir sıfır olacak. Burada ne geldi? yirmi beş a eşittir eksi yirmiden a eksi yirmi bölü yirmi beş gelmiş oldu. Hemen getirip burada yerine yazarsam Fx eşittir eksi yirmi bölü yirmi beş çarpı x eksi dördün karesi artı yirmi oldu. Şimdi x gördüğüm yere sıfır yazarak y eksenini kestiği noktayı bulacağım. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Şunları bir sadeleştirdim. beşe böldüm, beşe böldüm. Eksi dört bölü beş çarpı x gördüğüm yere sıfır yazmıştım. dördün karesi on altı artı yirmi eşittir y eksenini kestiği nokta. Hemen burayı düzenlersem arkadaşlar ne bulurum? otuz altı bölü beş buldum. Demek ki şu mesafe otuz altı bölü beşmiş. Peki diğer üçgen, buna da A iki diyelim. A iki üçgenin alanını buluyorum şimdi. otuz altı bölü beş çarpı taban bölü iki. beşler gitti. otuz altıyı ikiye bölersem ne elde etmiş oldum? on sekiz. Yani alanlar toplamını sormuştu. A bir artı A ikiyi soruyor. A bir artı A iki de on sekiz artı elliden altmış sekiz bulmuş olduk. Umarım anlatabilmişimdir. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın.